Evet sevgili seyirciler ve sahnenin 5. ve yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem Sungur. Bugün Kadıköy Eğitim Sahnesi'ndeyiz. Bu bölümde Mercaniye Çok Yaşa oyununu izlemek için buradayız. Kökünü gelenekten, gücünü gelecekten alan Mercaniye Çok Yaşa, izahsız mizahı, neşesi, şarkıları ve marşlarıyla seyirciyi adeta oyun içine davet ediyor. Osmanlı'nın son dönemlerinde yıllardır Haliç'te bekleyen, içten içe çürüyen bir savaş gemisi Mercaniye. İçinde hayvanlar, bahçeler, umutsuz mürettebat ve hayallerinden vazgeçmek istemeyen Asaf Kaptan. Arka planda ise bitmek bilmeyen savaş söylentileri, ekonomik buhran ve geminin her şeyine tanıklık eden geminin hayaleti Mesaret. Mercaniye mi memleket, memleket mi Mercaniye sorusu etrafında şekillenen bu oyun, Aziz Nesin'in de dediği gibi izahı olmayan şeylerin mizahıyla yüzleştiriyor bizi. Oyunumuzun yazarı Ahmet Sami Özbudak, yönetmeni Emrah Eren. Oyuncu kadromuzda Bülent Çolak, Fatih Koyunoğlu, Erdem Akakçe, Bihter Dinçel ve Sevil Akı yer alıyor. Sizler için oyunumuzdan kesitler hazırladık ve sevgili Fatih Koyunoğlu ile birlikte çok keyifli bir röportaj yaptık. Hazırsınız ve sahne başlıyor.
Yok, ben dün gece bu gemiyi nasıl yüzdürdüğümü hatırlamıyorum. Hayır, ben ölü olsam dümeni düzgün tutarım bir kere.
Ben tuttum zaten, sen dümenin altında sızmıştın.
Düşünüyorum, aklım almıyor. Sanki bu gemiyi dün gece sizin şu hayalet yüzdürdü.
Aa, tam üstüne bastın.
Neyse, olan oldu artık.
Heh.
Fahriye nezaretine gideyim bakayım.
Padişahım çok yaşa! Eyvah, eyvah, ben de hemen gideyim, fermanı alayım, tiyatroya saklayayım. Yeni gelecek askerler sakın oraya girmeyin, orada hayalet var, size böyle yapar diyeyim. Yenge sen de oraya saklan olmazsa. Hadi kızım yürü, hadi çabuk yürü.
Bilmiyorken çifte telli sevda emretti.
Sirtaki. Haydi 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 haydi.
Haydi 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 kaldır elleri.
Haydi.
İki karakter oynuyorum. Bir Şerif Ali, bizim Mercaniye gemisinin mürettebatında olan bir karakter. Bir de bizim imamımız var. Sahte imamımız. İki rolü birden canlandırıyorum.
Hoca deme şu mastor herife.
Nasıl tersin?
Amma uzattım be.
Sen galiba pasak olmayın. Sen o geminin kadife bayrağısın. <laughs>
Ben o bayrağı senin iskelene dikmişim kanka.
Ya paşa çok yaramazsın.
<laughs> Neyse. Bak benim yüzdüreceğim geminin içinde bir tiyatro salonu var, bilir misin?
He.
Mercaniye Çok Yaşa, Mercaniye gemisi Haliç'te Abdülhamit zamanında, daha doğrusu Abdülaziz zamanında alınmış. 20 tane İngiltere'den gemi var. Bunlar Haliç'e zincirlenmişler 20 yıl boyunca. 200 tane gemi var. 20 yıl boyunca hiç hareket ettirilmemişler. Zincirli kalmışlar. Mürettebatın eline tüfek bile verilmemiş, talim edilmemiş. Hiç hareket etmeyen bir gemimiz var ve orada zincirli kalmış geminin içinde bir arada yaşamaya mecbur olan bir mürettebat ve bir geminin kumandanı var. Gemi bir gün Yunanlarla savaşa girdiğimiz için çalışması gerekiyor. Ama hiç böyle bir deneyimleri yok. Bunun trajikomik hikayesini anlatıyor. Ahmet Sami yazdı. Ahmet Sami ile bizim dostluğumuz eskiye dayanıyor. Her zaman gerçekle ve fantastiği ve kendi fantezisini, büyülü dünyasını harmanlayıp kendi gerçekliğini yaratıyor. Aslında tarihte yaşanmış gerçek olaylara dayanan bir öykü. Öyle olması tabii seyircide de biz oyuncularda da tesirini çok daha yukarıya çekiyor hikayenin. Ve bugünümüzle aslında bağ kuruyor. O hareket edemeyen gemiler aslında hayatımızın birçok yerinde var. Ve liyakat hikayesi aslında Mercaniye. İşte daha önce hiç gemiyle hiç haşır neşir olmamış kumandanlar, işten anlamayan insanlar, o insanların yön verdiği, yön vermeye çalıştığı atıl vaziyette bırakılmış kişiler. Bunun hikayesi. Ama tabii bunun bir komedi, mizah sosuyla seyirciye yansıtıyoruz. Aynı zamanda müzikli, şarkılı, şenlikli, nostaljik de bir havası olan bir öykü. Of, çok uzun anlattım artık iş sizin yani.
Çok güzel anlattınız.
Şerifsin asker. Alargaya çıktığınız vakitler hayat böyle tatlı geçmeyecek Şerif Ali. İşte şimdi gerçek birer denizci oldunuz.
Padişahım çok yaşa!
Çarşı başı! Motorlar çalışsın! Gemiler! Saroz'a kadar hız kesmeden tam yol ileri. Bana bakın, Çanakkale'deki taam ve yakıt ikmalinden sonra hız kesmeden devam edeceğiz.
Direkler dimdik, dümen bir Pusula istemedik, elimiz yalnız sanmayın. Hey!
Karıştırma kafamı. Bu ne sevimli surat. Ne diyorsun yine sen, gel yanı başıma anlat.
Lay la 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 lay lay lay.
Hikaye yok. Burada bizim mürettebattaki bütün karakterler aslında hep aynı şeyi söylüyorum okuma provasından beri. Her biri başka bir oyunun başrolü gibi yani. Hepsinin çok derinlikli hikayeleri var. Hepsiyle özdeşleşlik kurabilir. Bir sürü insan hikayesi var. Geminin içinde aşk var. Ondan sonra ne denir ona? Çetrefilli olaylar var. Polisiye bir hikaye var. Dediğim gibi memleket toplumcu gerçekçi bir yanı var. Kavuşamamış insanlar var. Toprağından koparılmış, özüne dönmek isteyen, ailesine, yuvasına kavuşmak isteyen, gurbet çeken insanlar var. Oldukça tek bir şey düşünmeyecektir yani. Çok farklı farklı ama güzel vakit geçirecekler. İyi bir tiyatro lezzeti alacaklarını düşünüyorum her şeyden önce. Ve ta 1900'lerin başındaki bir durumla da ya bu memleket hep mi böyleydi acaba gibi bir bağ kuracaklarını düşünüyorum. Ve o gemiler nasıl hareket edebilir acaba? Biraz da onu düşünmeye sevk edeceğimizi düşünüyorum. Ama tabii takdir Sayın Yargıç, <laughs> sanık sizin. Ya biz tabii bir şey yapıyoruz. 3 ay bir hikaye biriktiriyoruz ama karar verecek olan jüri yani. Çok iyi şeyler düşündüklerini bize çeşitli mecralardan ve karşılıklı ilettiler yani, sağ olsunlar.
Sen merak etme, biz alnımız ak gidiyoruz be Mercaniye. <clears throat> Gidiyoruz diyorum ama nereye gidiyoruz? Harbe mi, sulha mı? Hesapta askerim ben ha. Hesapta kumandanım.
Peki de bana kumandan. Ben evimi köyümü nasıl bulacağım? Bilmiyorum.
Ne yapacaksın be Maltız? Aman. Bak, bordamızı fırtınadan, karinamızı kayalıklardan koruyalım ki devam edebilelim, değil mi? Balat'a in. Beni orada bulacaksın. Bir dalga kıyıya çarparken, bir güvercin suyu ürpertirken kulağına bir şeyler fısıldayacağım.
Evet sevgili seyirciler, Ve Sahne'nin 5. bölümünün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için sizlere, oyuncularımıza, ekip arkadaşlarıma ve bizi ağırladıkları için Kadıköy Eğitim Sahnesi'ne çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sanatla ve sahneyle kalın.